Değerli takipçiler, Söz Sizde programımızın bu haftaki konusu yeni seçilen belediye başkanlarının hizmetleri oldu. Eskişehirli vatandaşlara yeni seçilen belediye başkanlarının performansları ile ilgili ne düşündüklerini sorduk. Hepinize iyi seyirler. Belediye seçimlerinin üzerinden yaklaşık iki ay gibi bir zaman geçti. Evet. Belediye başkanlarının şu ana kadar olan performanslarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu anda performansı çok iyidir. Özellikle iki yüz elli lira olan öğrenci biletlerini yapması öğrenciler açısından memnunuz. Ve başarılar diliyoruz yani.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Belediye seçimlerinin üzerinden iki aydan fazla bir zaman geçti. Belediye başkanlarının hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gerçekten üç aydır takip ediyoruz belediye çalışmalarını. üç ay içerisinde henüz erken olmasına rağmen Ayşe Hanım'ın çalışmaları gerçekten beni memnun ediyor. Niye? Başlangıç için yapılabilecek öğrencilere uygulamalar, işte bayramdaki serbestlik biletleri ve insanların yardım desteği ve halkla yanaşını beğeniyorum ama diğer belediyelerde de temizlik hizmetleri var şu anda gördüğüm kadarıyla. Henüz yatırımı biliyorum, bir de yeni tasarruf genelgesi çıktı. Bundan sonra zaten herkes bir şey yapamasa bile tasarruf genelgesinin arkasına sığınacaktır. Ama gene de ben şahsen gördüğüm kadarıyla çalışmaları yeterli buluyorum.
Belediye seçimlerinin üzerinden iki aydan fazla bir zaman geçti. Belediye başkanlarının performanslarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok memnunuz. Üç aydır belediye çok muazzam bir çalışma var. Sosyal yani belediyecilik budur yani. Temizlik olsun, ulaşım olsun, ilaçlama olsun. Çok muazzam bir yani bayramda bile yirmi dört saat çalışıldı yani. Çok memnunuz belediyelerden. Yani inşallah daha yani iyi olacak yani. Yani şu anda Türkiye'de yani sayılı belediyecilik Eskişehir'de yani çok memnunuz yani. O kadar.
Teşekkür ederiz.
Şey değil.
Belediye seçimlerinin üzerinden iki aydan fazla bir zaman geçti. Belediye başkanlarının performanslarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi üçünü birlikte değerlendireceğim ben. Zaten biliyorsun Eskişehir Belediye Başkanları marka. Türkiye çapında bir marka oldular. Ve diğer vilayetlere de yansıdı bu yani. Bu başarılı bir şekilde. Şimdi Ayşe Hanım yeni geldi tabii. O da o belediyenin içinden olduğu için onda daha başarılı olacağını, daha iyi olacağını ümit ediyoruz, bekliyoruz yani. Ve de olacak da yani, inanıyoruz da yani. Memnunuz, güzel, iyi gidiyor. Zaten öbürleri biliyorsun Odunpazarı olsun, Tepebaşı olsun. Bu işte uzmanlaştılar artık, iyice marka oldular yani.
Belediye seçimlerinin üzerinden iki aydan fazla bir zaman geçti. Belediye başkanlarının performanslarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, Tepebaşı ve e, Odunpazarı belediye başkanlarının e, daha önceki çalışmalarını zaten biliyoruz. E, onların e, çalışmalarından memnunuz. E, ciddi projeler ürettiler ama bazı eksikler de var yani. Mesela Tepebaşı Belediyesi bölgesinde e, özellikle kaldırımların, yaya kaldırımların esnafa satılması konusunda yayalar çok sıkıntı çekmekte. E, bunların bir an önce çözüme kavuşturulması gerekiyor. Özellikle engelli vatandaşların yayaları kullanma konusunda sıkıntıları var. Bunları gözlemliyoruz. Bunlar konusunda çözüm bekliyoruz özellikle Tepebaşı Belediyesi'nden. Büyükşehir Belediyesi'nden ise e, tabii e, orası için bir şeyler söylemek için biraz erken ama e, küçük birkaç e, e, projesini gördük. Güzel, iyi gidiyor. Ama e, Ayşe Hanım'dan ciddi projeler bekliyoruz Eskişehir için. Gerçekten Eskişehir'in Büyükşehir Belediyesi olabilmesi için daha büyük projelere ihtiyacı var. E, mesela e, e, konut açığı çok fazla, yeni konut e, e, üretilecek alanların e, yapılması ve altyapıların oluşturulması özellikle Eskişehir için ciddi proje ve büyükşehire daha bir yakışır hale gelir. E, ama genelde de memnunluk var yani bizde e, Ayşe Hanım'la ilgili. E, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz üç belediye başkanımıza da.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Belediye seçimlerinin üzerinden iki aydan fazla bir zaman geçti. Belediye başkanlarının performanslarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, Büyükşehir Belediyesi'nden başlayalım önce. Ayşe Ünlüce'yi e, Yılmaz Büyükerşen'e göre daha aktif ve daha e, çalışkan görüyorum. Daha sosyal, halkın içerisinde görüyorum. Tabii bu pozitif olarak yansıyor esnafa da. Memnunum gidişatından. Kazım Kurt e, ile ilgili olarak da e, zaten tecrübeli, deneyimli ve e, iki yıl, üçüncü dönemi bu dönem, üç dönemdir. E, halk tarafından da başarılı görüldüğü için devam ettiğine inanıyorum ve başarısının devamını diliyorum. Ahmet Başkan için dersek, e, Tepebaşı bölgesinde zaten farklı bir şehir haline dönüştürdü. Yani çoğu insan eski halini bilmez ama biz de tabii çok eskiden beri Ahmet Başkan'ın çalışmalarını yakından takip ettiğimizden, Tepebaşı'nda oturduğumuzdan dolayı biliyorum. Onu da çok başarılı buluyorum. Ee, başarılarının devamını diliyorum ikisi, hepsine.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Belediye seçimlerinin üzerinden iki aydan fazla bir zaman geçti. Belediye başkanlarının performanslarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Seçim öncesiyle seçim sonrası söylenilen ya da e, yapılacak olan şeyler hiç birbirini tutmama durumunda. E, biz yıllardır Yılmaz Hoca tarafındaydık açıkçası. E, sonrasında Ayşe Hanım da işte öğrencisi konumunda olup bilinen tanınan kişiydi tarafımızdan. Yani hiç tereddüt etmeden oyumuzu gözümüz kapalı kullandık ama e, sanki hiçbir şey yapılmamış, yapılmama durumu var ya da e, neye dayalı şekilde bekleme süreci var bilmiyorum. Mesela esnaf olaraktan ben yaklaşık on dokuz senedir çalışan bir insanım. Eşimle beraber hemen hemen üç senedir esnaf konumundayım. Ee, ilk defa bu bu şekilde yaşıyorum. Hani çevreye bağlı şekilde duyarsızlaştık iyice.
Belediye seçimlerinin üzerinden iki aydan fazla bir zaman geçti. Belediye başkanlarının performanslarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Yani şu an e, daha yeni yeni oturmaya başlıyor. Eksikleri vardı geçen yıllardan. Şi- yani biraz daha hızlandılar. Ha, biz memnunuz çünkü şehrimizi e, dünya şehri yaptılar. Dünyanın dört bir yanında insanlarımız gezmeye geliyor. Yani iyi tanıttılar. Daha da tanıtacaklarından me- memnunuz yani. E, mahallemiz olarak Odunpazarı Belediye Başkanı yani şu an çok iyi çalışıyor Kazım Bey. Ahmet Bey desen tepe başında. Ayşe Yüce şimdi artık şehir şehir e, geziyor. O aynı zamanda ilçelerimizi dolaşıyor. Yani ilçelerde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Özellikle ben Çiftelerliyim. Benim Sakaryabaşı'mızı biraz daha güzelleştirmeye başladılar Zehra Hanım'la beraber. Yani performansları çok iyi. Umarım şehrimizi daha da ileriye taşırlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Değerli takipçiler, Bir Söz Sizde programının daha sonuna geldik. Bugün Eskişehirli vatandaşlara yeni seçilen belediye başkanlarının performansları ile ilgili ne düşündüklerini sorduk. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.